DİKKAT! Ücret adaletsizliğini görmezden gelmeye devam ettiğinizde, döner sermaye sorununu kangren haliyle bıraktığınızda, sözleşmeli istihdama inatla devam ettiğinizde, aile bütünlüğünün önündeki engellere son vermediğinizde, yeterli istihdam sağlayıp katlanarak artan iş yükünü hafifletmediğinizde, nöbet ücretlerini hakkıyla ödemediğinizde, icap nöbet ücretindeki çelişkileri ortadan kaldırmadığınızda, şiddetin kurumlarda kol gezmesine fırsat verdiğinizde, tıbbi müdahale nedeniyle çalışanların tazminata mahkum edilmesine ses çıkarmadığınızda, kreş sorununu kökten çözüp çocukların yüzünü güldürmediğinizde, güçlü olan sağlık altyapısının tek başına bir anlam ifade etmeyeceğini anlayacaksınız. Anlamasına anlayacaksınız da geç kalmış olacaksınız. 1 Ağustos'ta toplu sözleşme masasına oturacak siyasi iradeye bugünden duyurulur. Sağlık-Sen.